Merhaba arkadaşlar, ben bugün size bir şey söyleyeceğim bakın. Bana şey diyorsunuz. Yani bana çok diyorsunuz artık bunu. Bana sahte Minecraft, yani çakma Minecraft oynuyorsun diyorsun. Yani abi ben sa- sahte oynuyorsam bu ne? Peki bu ne yani sahte Minecraft oynuyorsam? Bu ne? Yani bu böyle sahte görünüş, gerçek olmayan sahte görünüşlü bir Minecraft mı yani? Hı? Söyleyin bana yani. Neyse. Şu an size çok bir şey demek istemiyorum yani. Laf atıyor gibi olmak istemiyorum. Sadece göstereyim. Evet. Microsoft yazısı. Ay Microsoft yazısı diyorum. Mojang yazısı. Microsoft hesabı da açılıyor. Minecraft yazısı. Yani abi ben gerçek Minecraft oynuyorum. Artık yani böyle şeyler demeyin yani. Bakın. Burada da sunucularım var. Oynadım. Sunucularım. Neyse. Bay bay.